Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. 1 Nisan 2000. Emir'in kanalını inceleyeceğim.
Güzel oluyor mu bu?
Evet, Emir'e sinirliyim bugün.
Bir bakalım bakalım.
Dur bir videosunu açalım.
Ya al git.
Emir'in videolarını inceleyeceğim ve tepki vereceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Çan'la Piper vs Piper yapıyoruz. Hileli de.
Evet. Hazırım ben.
Şuraya gir şuraya.
Benim normalde de Piper'ım var değil mi arkadaşlar yani? Normal
Ha, şimdi ben şöyle demiştim. Benim normal hesabımda, kendi hesabımda 7000 kupa olan hesabımda Piper'ım var. Onu dedim ben orada.
Hesabımda hilesi olmayan da var. Ama Emir'in olmadığı için biz hileli yaptık. Bir saniye. Ama ben zıplayıp gitmem öyle. Piper'ı iyi oynarım ben ha. Dikkatli ol.
Yani iyi oynarım.
Allah! Heh, değil. Tamam. Şu mesafeden uf.
Ben burada
Girdi mi Emir?
Şimdi ben burada tek atmışım Emir'e. Evet.
Oğlum niye konuşmuyorsun lan? Video çek.
Konuşmayayım diye dedim.
Konuş ya.
Yorumlara yazın. Sizce de Emir böyle aksesuarını çok kullanmıyor mu?
Allah! Ben seni şöyle halledeyim.
Kaçıyor ya.
Tamam. Bir mesafeden. Aa, vuramadı. <coughs> Of be. Kaçtık. Tamam.
Birazcık donuyor değil mi?
Benimki hiç donmuyor aslında. Gel lan hadi gel. Of! Abi nasıl halledemem ya? Hop! Hayır! Oh be!
Ya!
<laughs> Oğlum yalnız bonus şey gibi değil miydi o? Şerefsiz adam Laskopat koymuş.
Ultisi demek istedim. Ben Bonnie'nin ultisi gibi demek istedim orada.
Evet, çok iyi değil.
Abi sen nasıl öyle vurabiliyorsun? Kim kaçıyor?
Şey, aksesuarla vuruyor.
Bakın neden kaçıyorum? Taktiğim var benim. Yani ölmeyeyim diye kaçıyorum ben.
Nasıl zıplıyorsun sen ben değil mi? Kaçıyorum diye.
Laskopat diye bir isim mi olur lan, değil mi? Çok saçma.
Ben Laskopat'ım şu an. Sen de YBC değilsin ama.
2 1. Tamam, kazandım. Şimdi Brock vs Brock yapalım.
Tamam.
Sır.
Yok ya.
Oğlum Brock vs Brock yapalım hadi. Veya Rico.
Mortis yapalım.
Rico yapalım.
Mortis'te şey yapamıyor.
Mortis yok ki benim.
Nasıl deresi?
Hazırım ben.
Ben de kutu bulayım bari.
Tamam.
Evet. Burada tam kazanacaktım. Sinirim bozuldu. Oğlum nasıl kazanamam? Bak. 32 can yenildim. 2000 şey oldu adam.
Burada bir tane kutu varmış.
Dur ben 3 tane topladım.
Allah.
Sen de şey yap.
Ben daha bir. Orada iki.
Allah! Pusu kurdu.
Tamam. Sıra bende. Sıra bende.
Evet sıra sende. Al sen.
Tamam.
4 falan olursan şey yap. Ben de alayım.
Al ya.
Al şey yapma. Gel şuraya.
Şimdi videoda ses gelmiyor. Emir'in ya bir sorunu ya da şeyi kısmış.
Hı.
Tamam ben gel.
Yani tabletini bir yere koymuş gibi. De oradayken ben koymadı hiç tabletine.
Başla. Sırada ben seçiyorum tamam mı haritayı?
Hı hı.
Spike vs Spike.
Şey.
Çok güzel. Adam bak ya.
<laughs>
Ben her zaman kaçak oynarım.
Lan lan. Ember çıkarsa deliririm. Kutu kırmak yasak şimdi. Dur ben şuna bir şey bırak. Allah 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 Allah. Pusu
Evet.
Tamam.
kurdu.
Sıra
Burada pusu kurmuşum ama güzeldi bak.
bende. Sıra bende.
Evet sıra sende. Açacağım ben.
Tamam, ben de videoyu durdur.
Yaparız. Crow bir çıksın. Ay. Şöyle canım olsun.
Şimdi ben burada yeniliyorum.
Canı dolsun diyor.
Tamam. Abi nasıl ya? Hadi. Hadi. Hadi be. Ah be ya. Yalnız yıldız.
Ha,
Bakın. Şimdi Emir'i gıcık etmiyor muyum? Bakın.
yalnız yıldız.
Ananı. Oha ya.
<laughs> Oy.
Direkt saldırdı. Uf. Ah!
Ya ananı ya.
Dur. Nerede duruyorsun?
Kaçarlar abi.
Geliyorum.
Sıralama 1.
Aynen.
Abi bu vurmasana ya. Ya! Adamı sinir ediyorsun ya.
Görüyor musunuz? Gıcık ediyorum böyle.
Abi botlarla daha eğlenceli ya.
Ha geliyor. Aynen. Allah. Geldim.
Ya abi sen hep kaçıyorsun ama. Ya ben yokum ya.
Ne alaka?
Gıcık görüyor musunuz bak.
Sen hep kaçıyorsun.
Bana ne? Küfür ettiğim için özür alamadım kendime.
VS atıyorlar.
Olsun. Kaçsın. Abi. Gıcık. 10 oldum ben. Abi. 3.
Ya bakın şimdi.
Tamam.
Be! Ay ya bu ne ya?
Ben Search'ü
Güzel şarkı.
Frank'te de gıcık etmişim bakın.
Bak gibi de ya. Uy.
Ya ama ya ama hayır.
Hayır.
Abi ya yanıma gel ya.
Lan oğlum kaçıyorsun hep ya. Sinirimi bozdun.
Yanıma gel. Yanıma gel. Kaçmak yok.
Aa.
Ay senin ya. Kaçak
Ha, ben küfür ettim mi?
Ya abi ya.
Ulti kullandırtmadım.
Delirme.
Delireceğim.
Neredeyim? Ha şimdi gel lan.
Korkak.
Gel. Gel. Durma. Ha canaz.
Ya abi ya. <laughs> Vurma ya. Ya vurmasana. Gıcıksın ya.
Uuu.
Ama bak bunda bütün...
Lan!
Şimdi burada 32 canla yendim Emir'e.
Öldürdüm.
Oğlum dur, kutu toplayacağım.
Allah! Ne vuruyorsun ya?
Pardon, otomatik basma.
Yardım edeyim.
Pardon, otomatik basma. Allah kullanmayacağım.
Bakın.
32. Okey, okey, ben okey. Of be. Ananı.
<laughs> Ya!
Aa! 30.
Görüyorsunuz mu? 32 can. Ben burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Ama ben niye video atamıyorum?